Merhaba işçi arkadaşlarım, Kamu altmış yedi T V kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar, sizlerin karşısına güzel, hayırlı haberlerle çıkmayı çok sev- seviyorum. Sadece sizden beş saniye isteyeceğim. Bu beş saniyede kanala abone olup videomuzu beğenirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Sizlerin desteğiyle büyüyoruz. Bu kanala dahil olabilirsiniz, bakabilirsiniz. Kanalda bütün her şey işçilerimiz içindir. İşçilerin maaşları, ikramiye, tediye, son dakika haberler, enflasyon, her şey bu kanalda arkadaşlar. Abone olmanız yeterlidir. Şimdi bugün son dakika bir haberle karşınızdayız. Yemek ücretleri elli bir T L'ye yükselmiştir arkadaşlar. Bildiğiniz gibi yemek ücretimiz çok düşüktü. Türk Harp İş ve Sendikası e, açıklama yapmıştır. Türk İş Genel Başkanı Ergün Atalay, Türk Harp İş Genel Başkanı Alaaddin Soydan, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin ile yemek ücretini görüşmüşler arkadaşlar. Yemek ücretini elli bir T L olması için prensipte anlaşmışlardır arkadaşlar. Sadece Türk Harp İş Sendikası üyesi işçiler için değil bu. Bütün kamu personelleri, kamu işçileri için geçerlidir. Önümüzdeki aydan itibaren elli bir T L olacaktır. Bildiğiniz gibi günlük yemek ücretimiz yirmi yedi yirmi üç T L idi. Şimdi elli bir T L, yani iki katına yükselmiştir arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi e, çok sorular geldi bana da, Facebook'tan da yazanlar var. Arkadaşlar bu elli bir T L kesin olarak e, yüzde yirmi yedi vergi diliminde düşecektir. yüzde yirmi, yüzde on beş vergi diliminde düşecektir. Yine de olsun, yani bir ihtimal bir yerden de yani arttırmış şeyleri e, düzeltme çabasındalar arkadaşlar. Bunu e, alkışlıyorum. İnşallah e, bu ay ya da bundan sonraki ayda vergi indirimimiz olacaktır. Beni e, takip eden işçi arkadaşlarımız bilir. E, çoğu yerde bunu söylemezler. Şimdi neyse, bunu zaten önceki e, videolarda söylemiştik, konuşmuştuk. Bugünü böylelikle kapatıyoruz arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hepinize güzel, sağlıklı günler dilerim.